Her lafı duyma diye kulağının ardı var. Her şeyi görme diye gözünün kapağı var. Her lafı söyleme diye dilinin önünde dudağın var. Ve en önemlisi de her şeyi düşün, taşın, ölç, biç, tart diye bir beyin var. Kullanın lütfen. Adamın biri hacca gidip gelmiş, gelene gidene hacda şöyle yaptım, böyle yaptım diye anlatmaya başlamış. Herkesi bıktırmış. Sonunda yine bir gün kahveye gitmiş. Selamun aleyküm. Bakmış kimse selam bile almıyor. Kimse umursamıyor. Konuşmuyor bile. Hacı deli olacak. Canı sıkılmış. Tam giderken bayılmış. Köylüler etrafına doluşmuş. Hacı kalk. Kalk hacı, ne oldu sana derken hacı tek gözünü aralamış. Hacda da böyle bayıldıydım demiş. Kadının kocası kazada ölür. Haberi nasıl verelim derlerken hoca bana bırakın ben haberi veririm der. Kadının yanına gelip duyduğuma göre kocan kaçak elektrik kullanıyor. Bir eş daha almış. Kadın sinirden inşallah cenazesini getirirler. Hoca arkadaşlar cenazeye getirin. Bir çocuğun elinde iki tane elma varmış. Annesi demiş ki elmalardan bir tanesini bana verir misin? Çocuk elindeki elmaların önce birini sonra diğerini ısırmış. Annenin dudaklarındaki tebessüm birdenbire donup kalmış. Yüzünden oğlunun onu hayal kırıklığına uğrattığı okunuyormuş. Ama çocuk ısırdığı elmalardan birini annesine uzatarak al anne bu tatlı demiş. Anne öylece kala kalmış. Ne kadar tecrübeli olursanız olun yargıda bulunmayı geciktirin. Açıklamak için karşınızdakine fırsat verin. Her duyduğunuzu inanıp peşin hükümlü olmayın dostlar. Yanlış insanla asla doğru yolda yürüyemezsiniz. Bir gün ya elini ya umutlarını ya da hayallerini mutlaka yarı yolda bırakır. O yüzden altın olsa kesenizde, bal olsa kasenizde tutmayın.
Kim demiş ki derman tabipten gelir?
Bir gün bir yarışma düzenlenmiş. Bu yarışmaya bir Çinli, bir Japonyalı, bir de Temel katılmış. Size bir sır vereceğiz. Size ne yaparsak yapalım bu sırrı kimseye söylemeyeceksiniz. Söylemezseniz sizi gizli dünyanın en iyi ajanı yapacağız demişler. Mülakata girmişler. Çinliye sormuşlar. Sır ne? Söylememiş. Bunu dövmüşler. Çinli dayanamamış, hemen ötmüş. Koreliye sormuşlar. Onu da bir güzel dövüp konuşturmuşlar. Sıra Temel'e gelmiş. Temel'in ağzını burnunu kırmışlar. Temel konuşmamış. Temel'i öldürüsüye dövmüşler. Temel yine konuşmamış. Neyse odadan çıkmışlar. Konuşur ümidiyle kameradan bakmışlar. İzleyenler şaşırmış. Temel kafasını yere vurarak kendi kendine söylenmeye başlamış. Hatırla onu, hatırla onu. Unutmuş yoksa söyleyecek.